Şimdi bak Muhammed, bu tip sorularda tabii Sigma'nın çok etkin kullanacak arkadaşlar için. Senin için şöyle veya bizi izleyen tüm arkadaşlar için, eğer buradaki ifadenin paydaları böyle değil de bir faktöriyel şeklinde olsa idi, bu Y X sisteminin çözümünde türevler, türev alacaksan, yani faktöriyeli gördüğün zaman Muhammed e, kuvvet serilerinde türev alıyorsun. Ama bakıyorsun burada e, faktöriyel yok. Yani burada türev almayla gitme, e, zaman kaybına uğrarsın. Ama bu da bir kesin bir kaide değil yani. Sorunun durumuna göre, olaya göre e, manevra yapabilirsin. Şimdi bu ilk etapta görünmüyor. Ama şöyle yapalım. E, bu toplam operatörü hepsi için geçerli değil mi? Önce şu seriyi bir açalım seninle. Ha buna şöyle diyelim. Nasıl yapalım? Ee, şu kısım şu şekil beraber işlem gördüğünde y bir x olsun. Bu hepsi için geçer. Bu da y iki x olsun. O şey y üç bu şekilde yapalım. Ee, nedir? Y x'i y bir x, y iki, y iki x, y üç x diye düşünürsen bak. Y x ne oluyor bir bakalım. Pardon, özür dilerim. y bir x'e bakalım. Eşittir. Hocam n birden başlarsa, n birden başlarsa x üzeri bir x bölü bir. Tamam. Değil mi? X seri. Yok. Herkes anlasın diye bir tık geri şey yapıyorum. Tamam. Şu toplam bu şuna eşittir Muhammed. Olur ki arkadaşlar bu konuyu, çünkü Sigma'yı bizim matematik camiası hele ki lisede misede artık bunu unuttular. Bu x üzeri n bölü n artı toplam n eşittir birden sonsuza x üzeri n artı bir bölü n artı bir artı toplam n eşittir birden sonsuza x üzeri n artı iki bölü n artı iki artı nokta nokta. Şimdi ha bu y bir x burası, y iki x, y üç x. Şunu bir, şu y bir x'i bir açalım şunu. Açalım şimdi. Ya, nedir? Şuna aynen arkadaşlar görsün. Buna y bir x dedik. Şuna y iki x dedik. Buna da Muhammed Efendi y üç x dedik ve gidiyor. Önce y bir x'i kendi sisteminde seriyi açalım. Y bir x eşittir.
N bir için x üzeri bir x bölü bir yazılmaz. Ee, sonra x kare bölü iki artı x küp bölü üç artı x üzeri dört bölü dört artı x üzeri beş bölü beş artı nokta nokta. Tamam mıyız Muhammed? Bir sıkıntı var mı?
Yok.
Şimdi altına y iki x'i açarsam, şimdi belki bakalım ne zaman fark edeceksin. Bunun için açıyoruz. N birden başladığı zaman bir, bir daha iki, x kare bölü iki oldu burası değil mi? X kare bölü iki artı x küp bölü üç artı x üzeri dört bölü dört artı x üzeri beş bölü beş artı beş deyip altı yazıyoruz. Nokta nokta. Sonra dikkat kesil y üç x'i yazarsam üçüncü kısımda n birden başlıyor. N yerine bir koyarsam iki birden üç olur. O zaman burası da ne oldu? X küp bölü üç artı x üzeri dört bölü dört artı x üzeri beş bölü beş artı x üzeri altı bölü altı artı nokta nokta. Bir şey fark ettin mi? Nokta nokta artı. Toplama dikkat kesil.
Şöyle bir çaprazlama var.
Hocam dur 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 topladığın zaman bak x kare bölü iki ile x kare bölü iki topladığında ne yaptı? X kare yaptı.
Evet.
Y x genel toplamı yazıyoruz. Ha hocam bir kafada x vardı. Artı x kare yaptı. Dikkat et Muhammed. X küp bölü üç. Kaç tane? X küp bölü üç, x küp bölü üç. üç tane. üç tanenin toplamı da ne yaptı?
X küp yaptı.
Evet. Artı x üzeri dört artı nokta nokta. Doğru mu?
Evet.
Ha, bu soru nerede güzelleşiyor biliyor musun? Eğer x, eğer böyle bir İngilizce böyle mi yazıyorduk Muhammed? Eğer x e, küçük eşit bir ise nereye gidiyor? Geometrik seriye gidiyor. Metrik seriye gidiyor. Yabancılar metrik söylüyor, biz geometrik. Fakat şöyle bir şey var Muhammed. bir bölü bir eksi x'in açılımı, bunun açılımı Muhammed, bir artı x artı x kare artı x küp artı x üzeri dört artı nokta nokta şeklinde. Doğru mu? Ha, x eğer verilir. Çünkü y x'i y der ki adam bir bölü beş için bana bulun der. Yalnız dikkat kesilirsen bir yok. Şuraya da bir yok.
Artı şu yx ifadesini, ilk etapta yx ifadesini toplam n eşittir, n eşittir birden sonsuza x üzeri n şeklinde formülize edilen bir toplamdır. Yx'imiz aslında çok basitçe buymuş değil mi? Bu toplam buna eşitmiş. Koy yerine n yerine bir. Eğer geometrik seriye götüreceksen ve soruda öyle de bir şart varsa, şurayı kaldırayım, onu da arkadaşlara gösterip öyle videoyu kapatalım. Eğer yani bu bir konferans şeklinde e, arkadaşların matematiğini geliştirmek için. Eğer dediğimiz gibi x birden küçükse şu ifade hocam, şu ifade e, yx ifadesi, yani bu şuraya artı bir, buraya artı bir eklerse o zaman senin ifaden bir artı yx eşittir e, şu ifade bir artı x artı x kare artı x küp artı nokta nokta eşittir. bir bölü bir eksi x'e eşittir. Doğru mu? Yx'i şu ifade ona eşit. Yx'i buradan çekersen Muhammed Efendi bir bölü bir eksi x eksi bir olur. Çok istiyorsan düzenleme yaparsın. Ne yapar? bir bölü bir, bir eksi x, bir eksi x payda eşitleyip düzenlersin. Çok güzel bir çalışma oldu. Matematik sevdalarına başarılar diliyoruz.